Merhaba canlarım gibi P U B G Lite videosu hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Biraz kaydı geç başladım, kusura bakmayın. Yat lan yerde. Hemen şöyle sıkıyorum. Adam uzak mesafeden ne güzel sıkıyor, görüyorsun değil mi? Diğer kişi nerede? Teşekkür ederim bunları verdiğin için. Şimdi ileri rushlamam lazım. İleride beyaz çatışma var lan. Haydi gidelim. Let's go. Bot seni gördüm ama. Nasıl ezmedi lan o? Abi o mesafeden nasıl sıkabiliyorsun bana, ben seni çözemiyorum. Abi bunlar çok... Bak bir numara, üç dört numaraya bak. Bana bir daha pompalı sıkma. Tamam mı? Bari şunları alıp geleyim ya ben. Yoksa öleceğim. Aynen şunları alandan alıp geleyim. Bir numaraya, iki numaraya, üç numaraya alayım hatta. Araba ne yapıyorsun? Kafan mı güzel? Bir Da alayım. Şu dört numarayı da alayım. Abi çok uzağız ya. Ölebiliriz. dört numarayı boşver, çıkmış. Oh ne güzel hiç uçarak girdik lan. Valla dört numara alacaktık seni kardeşim, oyundan çıkmış. Yapacak bir şey yok. Ben de zaten oraya gidiyordum. Araba bir kaymasa adam akıllı gideceğim. Kayıp duruyor. Yapma, hayır hayır, burada benzin bitemez. Burada benzin bitemez, hayır. Hadi şurada dayan bari. Şurada dayan, şurada dayan, şurada dayan. Adamsın. Tamam, benim için bu kadar. Nerede sıktın adam orada? Oğlum drop burada, siz neredesiniz? Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hadi bay bay. A K M, A K M'yi kullanacağım. A V M'yi kullanabileceğimi zannetmiyorum çünkü iki x var. Allah kahretsin, ben buraya nasıl ineceğim? Arabayla ineceğiz. Evet, arabayla ineceğiz abi, yapacak bir şey yok. Arabayla. Bari şuraya kadar git. Heh. Git git, biraz daha git, tamam. Hmm. Biraz daha neyse. Tamam. Benim için bu kadar yeterli. Scope yok mu ya? Scope. Şöyle dört x altı x var mı? üç x bile olsa benim işimi görür. Nereye sıkıyor lan bu? Allah kahretsin. Daha lazeri takmayacağım. İnşallah dört x almışsın.
Ya abi şu kilimi çalıp durmayın bak. Bir çık şuradan, dört x alacağım. Drop'u da ben alayım bari. Madem dört x'imi alıyorsunuz ben de drop'u alayım. üç x'e nasıl tutturabilirim ki adamlara? Abi yanıma gelin, yanıma. Allah rızası için yanıma gelin. Botların hepsi zaten üç numaranın yanında. Ulan bir dört x yok mu lan, bir dört x. Bu araba sakın buraya sıkıştı deme. Bittik abi. Tabii adrenalin basayım yoksa öleceğim. Oh, bastım vallahi adrenalin. Evet. Ben buraya nasıl çıkacağım? Ve adamı gördüm. Bittik abi, bittik. Bittik. Vallahi billahi bittik. Benim buraya çıkmam lazım bir şekilde. Bir şekilde çıkmam lazım. Onlar o tarafta. Üf, yüksekten düşerim diye korkuyorum. Adam gitmiş Kar doksan sekizi çekiyor. Kar doksan sekizi vuramazsın kardeş.
Vurdu lan. Vallahi vurdu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, P U B G Mobile videosu da gelecek. Ee, farklı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Yani arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi oyunları çekeyim. Yani yorumlara yazın. Ben de çekeceğim Allah'ın izniyle. Abi bu A V M büyümüş mü lan? Bu A V M böyle değildi. Ne olmuş bu A V M? Şöyle mermilerini harcayalım. Kanka görüşürüz.